SERİESGAMER T V hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Rainbow Six Siege oynayacağız. Ee, Rainbow Six Siege'ın yeni sezonu başladı bildiğiniz üzere. Ve yeni karakter ve e, kostümler eklendi. Benim de elimde bir tane paket vardı. İlk önce onu açmakla başlayalım diyorum. Şöyle, ooo, altın geldi. Şöyle döndürdük ve Vama eşe, e, neydi bunun kadının adı ya? Aruni'ye bir e, şey geldi. Kask yerine geldi yani yüz tarafına. Bunu böyle açtık. Güzel. Oyuna yeni eklenen bir e, playlist var. Play Deathmatch diye. Bugün bunu değil ama bir sonraki videoda onu büyük onun videosunu çekeceğim. Bir de yeni gelen operatörü de görelim. Yeni gelen operatör nereye gelmişti? Savunmaya gelmişti aynen. Azami şu anda satın alınabilir durumda değil. Ee, Battle Pass denilen orayı açarsanız kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Yani e, bu niye bu? Bu şekilde işte. Şimdi e, ben ilkinde şunları da şöyle bir okuduk diye işaretleyelim. Biliyorum çünkü neden bahsettiğini falan. Ben e, bakmıştım yani ne yerine gelmiş falan diye güncellemelerine. O yüzden onları biliyorum. Onları direkt geçelim. Ben ee, geçen sezon geçen sezonda Ranked'a girmemiştim hiç. Bu sefer Ranked'a e, videosunu çekerek başlamak istiyorum. E, bugün yani Ranked oynayacağız. Hatta bundan sonra full Ranked oynayacağız. Bir sonraki videoda bu e, Deathmatch olayını gösteririm. Yani çarşamba yok. Çarşamba değil. Cuma günkü videoda gösteririm o Deathmatch olayını. Ben de bilmem nasıl bir şey olduğunu. E, Ranked'da da şöyle, her sezon Ranked, Ranked yenileniyor. Ve on maç yapmanızı istiyor ilk başta. on maç yaptıktan sonra sizi bir ranka atıyor. O ranktan yükselmeye başlıyorsunuz ya da düşüyorsunuz yani. Niyeyse rank maçlarında normal o maçlara göre bir tık daha kötüyüm diyebilirim yani. Bunu e, söyleyebilirim rahatlıkça. Neden böyle bilmiyorum. Dediğim gibi.
Hello team.
Hello, how are you?
Uh, five. You have Parasite on your mic.
Ben banlamayacağım hiçbir haritayı.
Uh, sorry, I, I try to fix that.
Border, border.
Dediğim gibi şey niyeyse ranked maçlarda bir tık daha kötüyüm. Diğerlerine bakarak. Border ve Tema Park, Brockland'ı ve Oregon geldi. Bu haritada oynamamıştık aynen. Operatör bana ben hiç ya ben hiç banlamayı sevmiyorum açıkçası. Yani bence banlamaya gerek yok yani oynayalım hepsiyle yani. Diğer videolarda göstermediğim karakterleri göstereceğim ya tabii ki de. No ban diyorum. Yani Ash'le Thermite'i göstermemişim diye hatırlıyorum. Aynen Ash'le Thermite'i göstermemişim. Bu ikisini göstereceğim. Bir de üç tur oluyor zaten bunda. Bir de kim vardı onu hatırlamadım.
Guys, please mute up.
Pulse'u göstermişim. Dokra, Rook'u ve de Kaplan'ı. Eğer uzarsa şey olursa yani şu üçü.
Can you hear me better now? Or...
Abi ben şunları şöyle bir susturayım ya.
Yeah, it's way better.
Yani biz bir bilgi verirse duymayacağım ama yapacak bir şey yok. Konuşuyor ya yani çok fazla. Sadece bilgi amaçlı konuşsalar okey. Ama full konuşuyor. Şimdi ataktan başlıyoruz. Bu e, Ranked şeye göre birazcık daha farklı. Onu söyleyeyim. E, normal maça göre birazcık farklı. Normal maçta üç oran kazanıyor. Ranked'da dört, dört oran kazanıyor. Ee, ve üç kere atak, üç kere defans oluyorsun yani. üç yani normalde atak, normal şimdi biz atakta başladık. üç kere ataktan saldıracağız. Normalinde iki kere vuruyor bu. Zaten üç oran kazandığı için iki kere ataktan saldırtırıyor. Defansa geçiriyor. Ararsak zaten almıştık biz. iki kere e, defansta durmuştuk geçen oyunda. iki sıfır oradan olmuştuk. Bir kere de ataktan saldırmıştık. üç sıfır kazanmıştık. Bunda ama öyle değil. üç kere ataktan, üç kere de defansta bulunuyorsun. Eğer dörde gelemezsen. Bakalım. Ya ben dediğim gibi rankta niyeyse çok çok iyi değilim.
To locate a bomb.
Aslında <laughs> yani aynı oyun ama ne oluyorsa bilmiyorum. Böyle bir e, oynamama durumu olabiliyor. Ben şöyle bir Bodrum'a gideceğim. Bodrum'a ben geldim. Gelmesine gerek yok kimsenin. Ama Bodrum değil zaten. Buradan yukarı çıkarım. İşaretlediler. Burası mı? Bura mı? Yoksa buradan yana mı? Bu arada üst kat açılmış. Üst kat sanırsam.
Ten seconds to go.
Ve e, oyunda birçok değişiklik yapılıyor. Mesela şu üst tarafı görüyorsunuz.
In five seconds.
Diğer videolarıma bakarsanız bu şekilde olmadığını e, bu şekilde olmadığını görürsünüz zaten.
Locate and defuse a bomb.
Burası aynen. Şöyle bir girelim.
Bomb has been located.
Teşekkür. Tamam. Yeri bulduk yani en azından. Bakalım şimdi.
Burada ben şuradan girmeyi daha çok tercih ediyorum. Burayı bizimkiler mi açtı diyeceğim. Bizimkiler açmadı sanırsam orayı ama. Şuradan girmeyi tercih ediyorum açıkçası ben. Oo, şu anda orada adamın olması güzel olmadı ya. Zaten oradan bir içeriden ses gelmiş ya.
First.
Merdiven dedi. Bakıyoruz var mı diye. Bir yerden smoke atıldı. Şu tarafa doğru bakıyorum hala da. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada olabilir diye. Buradan sanırsam çıkmayacak. Hmm, nereden gidebiliriz? Nereden çıkmış o bu arada? Oradan mı? Oo.
Ash.
Drop the defuser.
Sol tarafta adam var. Duydum onu da.
One friendly operator remaining.
Haydi. Vaa!
Op four eliminated all friendly.
Çok kötü oynadık ya. Ben duymadım. Ben bunu şey yapmadım. Direkt zaten şey yapmış. Çok kötü başladık şu anda. Ha. Vallahi çok kötü başladık. Hiç kimseyi öldüremedik. Neyse Thermite'le girelim. O zaman. Pompalı kullanmıyorum. Bunu söyleyeyim. Daha önce bir oyunda da daha söylemiştim sanırsam. P U B G'de söyledim sanırsam. Ben hiçbir oyunda pompalı silah kullanmıyorum. Yani çünkü çok gereksiz bence yani pompalı silah. Çünkü adamın dibine girmen lazım ki ölebilsin yani adam, öldürebilirsin. Ancak adam seni uzaktan çat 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 A W P falan var oluyor mesela P U B G'de. Çat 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 vuruyor yani, hiç gerek yok yani. O yüzden sen de böyle uzak tarafa ateş edebilecek bir yani taramalı olur. Yani M dört gibi olur, A K gibi bir silah olur, Assault silah olur ya da A W P olur yani sniper olur.
We need to locate a bomb.
Bence daha mantıklı ya.
Belki defansta Rainbow'da işe yarayabilir ama ben çok bir işe yaradığını düşünmüyorum açıkçası. Art taraftalar bu arada. Seslerini duydum yani. Aa, zıplayamadım ya benim. Tam sanırsam şey gördüm gibi.
Be advised your drone has located a bomb.
Ee, Rook gördüm gibi ya. Ha, kapkanmış. Rook, Rook değilmiş, kapkanmış. Okey.
Ten seconds before insertion.
Oraya şöyle sen al, burada bırak drone'u bakayım.
Five seconds to go.
Ee, değiştirilmiş dediğim gibi bayağı bir ee, bu yukarıdaki taraf şey filan.
Proceed to bomb's location and defuse.
Çok kötü girdik bir kere yani ilk bir ilk şeyde çok kötü girdik. Aradan görünmeyiz. Tamam, orada bir tane daha vardı, onu şey yaptım bilmiyorum ama.
Wait, wait.
Okey, bekliyorum, merak etme.
Thermite. There.
Hmm. Sol taraftan bomba geldi. Ya bilerek yaptım. Oraya bir şey koyulduğunu tabii e, tahmin ettim yani. Sol tarafta adam var. Ah, çok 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 hızlı girdik ya.
No longer in your possession.
Bir de başka yerden de geldi sanki ateş. Kapıdan da biri gelmiş ya. Aynen, çok bodos girdik ya. Kötü gidiyoruz şu anda. Çok kötü gidiyoruz hem de ya. Acayip acayip kötü gidiyoruz. Twitch vardı orada. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Yani ciddi ciddi o kadar kötü gitti, gittiğim bir maç görmedim ya. Ya rankta ne oluyor abi bana çok. Vallahi anlamadım ha. Rankta oluyor bana hep bu ya. Rank maçlarında. Bu tarafa doğru. Şu drone'dan. Ah, Twitch gitti. Burada adam yok, ona zaten eminiz de. Yani of, çok kötü oldu ya. Bu, bu maçı kaybedeceğiz sanırsam. İki videodur böyle kaybetmiyorduk ama bu maç sanırsam kaybedeceğiz. Sorun değil. Ama ben dediğim gibi ranked maçta da bana bir şey oluyor. Ben ne, niyeyse oynayamıyorum yani istediğim gibi. Çok bodozlama girdim bu arada yani. Orada adam olduğunu biliyorum. Aha. Adam burada lan. Adam burada burada. Ama şey yapamadım.
İşaretleyemedim ama kaçmıştır zaten iç şeye doğru da.
Friendly, last operator standing.
Oho, Mute'muş o da sanırsam, aynen. Benim gördüğüm Mute'muş sanırsam. Oo, oo.
All friendlies have been eliminated.
Abi ben kötü oynuyorum eyvallah. Şu anda kötü başladım ama yani siz de kötü oynuyorsunuz be. Harbiden siz de kötü oynuyorsunuz ama yani takımdakiler de kötü oynuyor. Twitch'i mi alsak? Thermite abi ya. Thermite, Thermite. Thermite de açmamız gerekiyor. Thermite de açmamız gerekiyor. Ash'e Thermite'i göstermişim. Çok fazla oynayamadım ama Ash'in şu elindeki baz şey işte bazuka gibi bir şey olarak bomba atar. Attığınızda yapışıyor ve orayı patlatıyor. Adamlarda da etkili yani insanlarda da üstüne yapışmıyor ama eğer insan varsa öldürür yani. Thermite'in de daha gösteremedim ama elinde işte bir şey var. Bu e, reinforcelanmış yani zırhlanmış duvarları patlatabiliyor elindeki şeyle. Thermite'ın da öyle bir özelliği var ama gösteremedik ya. Çok kötü oynuyorum şu anda.
Locate a bomb.
Cidden sinir oldum. Bence burası zaten yani yukarı yardırar, aşağı yardırar. Bence burası ya da şu şekilde bir kombinasyon. Aynen de o şekilde bir kombinasyon.
Drone has located a bomb.
Hop, onu oradan gördük. Ama orada adamlar varmış.
Your drone has found a bomb.
Oraya açtılar yine. Şöyle kenara çekileyim.
Insertion in ten seconds. Five.
Someone is on the second floor, guys.
Biri ikinci kata çıktı, evet onu anladım.
Proceed to bomb location and defuse it.
Hop, şunu aldık. İkinci kattaki sıkıntı yaratabilir bize. İkinci katta da şurada mı? Yok, burada değil. Hmm, burada değil. Nereden girmek mantıklı olur ya? Hmm, düşünüyorum şu anda. Ya çok. Şuradan bir drone gönderelim. Birileri var mı? Bir şey var mı? Burada şey var, onu biliyoruz zaten. Şuradan yukarı çıkayım. Adamı şu anda görmüyorum. Adam burada mı? Burası boş şu anda ya. Nerede ya bu? Ha, burada.
Calling, guys.
Yukarıda adam var, yukarıda.
Abi ya of, görünmüyor ki ya. Gerçekten görünmüyor ya. Çok zor görünmüyor oradan. Ama adam burada yani, şurada. Aynen de orada da nasıl indirecekler bunu? Şuradaki arkadaki adam geliyorsa indirebilir de. Abi drone direkt gözlerinin önünde bırakmış ya drone'u. Abi bu adam adam ha bu almamış zaten. Bu burada. Ya gördü drone'u ya. Çok kötü oynuyoruz var ya, acayip kötü oynuyoruz. Çok saçma e, gidişler yapıyoruz yani. Şu anda acayip saçma oynuyoruz yani. Adam bu arada bu şu tarafta. Şu uzak tarafa bakın. Orada net adam var. Güzel gittik. Döndürürsünüz belki be. Abi o adam yukarıda hala ya. O adam yukarıda.
fifteen seconds left. ten seconds.
Arkaç, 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 arkaç. Çok fazla bakma.
five seconds left.
beş, dört, üç. Kurman lazım. Kurman lazım artık. Dakikaya bir koruman lazım senin de.
Four last stop.
Hayır ya.
Recover the defuser.
Abi adam kuruyor, korusana ya.
Time limit reached.
Neredesin ya? Neredesin ya? Dokka abi neredesin ya? Defansa şimdi. Ya şu an sadece kazanmamız gerekiyor. Kazanamazsak gitti yani. Dokan. Dokun bu silah olsun. Of, çok kötü gidiyorum ha. Çok çok kötü gidiyorum. sıfır üç sıfır ne ya? Hayatımda böyle oynamadım ben ya. Ya bu ranked maçlarda ne oluyorsa ben gidiyorum ya. Hep böyle oluyor ya. Ama ranked maçın heyecanı daha güzel olur diye ben ranked video çekmeyi düşünüyorum. Yani sezonun yenilenmesini düşünüyor, bekliyordum. Sezon yenilenince ranked maç yaparız. Öyle ilerleriz dedik de çok kötü oynuyoruz ki şu anda. Niye böyle oldu bu ya? Şimdi defansa çeviririz diye düşünüyorum. Defansa çeviririz diye düşünüyorum.
Protect the bomb.
Şuraya şunu koyacağım. Bunu ben bunu buraya koyacağım.
Make rotation.
Okey. Burayı kapatacağız.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Vurdular. Bu tarafa doğru adam gelecek mi diye bakıyorum ben.
Be advised, Op four has found a bomb.
A'yı da vurdular.
Ten seconds remaining.
Abi oranın kapanması gerekiyor. Orayı hep açıyorlar genellikle ama yani orası açır, açık bırakınca daha doğrusu adama giriyor yani oradan.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
Çok net giriyorlar hem de ya. Abi yani ciddi diyorum, çok net giriyorlar yani. Buradan bakamayız. Şöyle bir pozisyon. Aa, şuradan şu pozisyon o güzel. Buradan biri girdiği anda indirebiliriz. Şuradan da şu tarafa doğru bakarız. Aynen, ha şu pozisyon daha da iyi. Burada. Burada.
New feed active. C E ready.
Windows'da şöyle yazalım.
I dare you to come closer. I dare you.
Bir şekilde Crush'a can vermem gerekiyor. Şöyle bir mantık yapıp şurayı açabilir miyim? Abi
Cover me.
dur bir dakika. Buradan şey verilebilirim. Oo abi ya ama hayır ya. Ya ben acaba sadece şey vermek ya, yapma ya. Of. Bunu düşünmedim hiç ya. Crush orada koruyor diye şey yaparım dedim. Can verebilirim dedim. Ya cidden çok kötü oynuyorum bugün ya. Bu ne böyle ya? Acayip kötü bir maç çıkardık ha. Yani çok rahat kaybedebiliriz şu anda. Çok çok rahat hem de yani. Bakıyorum nereden adam var diye de.
One friendly operator remaining.
Oo gitti. Gitti gitti gitti. dört sıfır verdik bir de ya. Çok kötü verdik.
Op four is defusing a bomb. You need to disable the defuser.
Bir de onu da koydu. Tekrardan aynı yere. Abi bu nereye koymuş bu şeyi bu arada? iki. Ama gitti.
All friendlies were eliminated.
Of.
Abi yemin ediyorum çok kötü oynadık ya. Oo, sonuncuyum. Çok çok kötü bu. Nasıl böyle bir şey başardık ya? O arada bekleyecektim. Hiç o adama can vermeyi bekle düşünmeyecektim ben ya. Crush'a can vereyim dedim ya. Harbiden can vereyim dedim ya. Çok kötü bir maç çıkardık arkadaşlar. Yani acayip kötüydü yani bu. Videoyu yayınlayasım bile yok şu anda da. Yayınlayayım. Yani böyle kayıpları da görün yani. Hep kazanma şeyimiz olmaz tabii ki de yani. Öf. Neyse. Bugünlük o zaman bu kadar. Çok kötü bir kayıp yaşadık. Çok çok kötü kay- kaybettik yani. Ee, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenmediyseniz tabii ki de beğenmemeyi de unutmayın ve neden beğenmediğinizi de söyleyin lütfen. Ee, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.